Arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuşum. Ben başladım ama farkında değilim. Ha, benim adamlar. Ben videoyu başladım ama hiç farkında değilim. Göt. Hiç farkında değilmişim ben. Başlattım başlanmadım mı? Öldürüyor lan adamı göt. Orospu. Ölme be oğlum ölme, biraz dayan, bitirelim şunu. Tamam. Aa göt öldü. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şaptı kaydı adamı vallahi, Kur'an çarpsın. Al sana göt. Merhaba abi, merhaba abi, merhaba abi. Abi tanıştığımıza memnun oldum. Gel gel. Gel sen gel. Seni ben harcayacağım oğlum, çok pis. Seni harcayacağım oğlum ben. Gel gel. Gel. Gel göt lalesi sen. Ne oldu lan? İnek. Ha, sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Göte bak. Abi selamun aleyküm. Ben memnun oldum tanıştığımıza. Var mı lan bana yan bakan adamın gırtlağını sıkarım valla. Videoyu başlatmayı unutmuşum arkadaşlar. O 1260. Biraz daha biriktireyim şunu alayım. Ne oluyor lan? Nerede lan göt? Al sana. Bitireceğim oğlum seni. Bam.
Benim işim lan dede bitirmek lan. Nasıl kaydıracağım onların hayatını? Dun dun dun. Oha! Oha lan! Ben bir çakıyorum. Hop öldürdük. Bitti işi. Oğlum ben sizi bitirmeye and içtim lan. Sen ne konuşuyorsun? Ne diyorsun? Göt lalesi. Ben sizi bitirmeye and içtim oğlum. Merhaba abi, ben öyle bir şey yapmadım aslında. Hop güle güle. Aha bittiniz oğlum siz. Siz geçin, ben geliyorum.
Oho, çarşı pazar karıştı. Lan. Bizim kuleyi bitirdiler yalnız he. Oho. Bizim can hiç gitmiyor oğlum. Oho. Resmen siktir gittim. Geriye sürükledim adamı. Oh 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 oh. Ben kuleyi koruyacağım biraz. Dan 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 dan. Ejderhaya çarpacağım bir tane. Yana ejderha yüzünden öldük. Bakalım ne yapmışsın. Bakalım ne kadar adam öldürmüşüz. Ejderhaya gitmeseydik ölmeyecektik. Boş ver ama ben ölmek istiyordum. Yoruldum zaten. Ananı ya. 7 seviyeye gelmiştik. Ben can almaya gidiyordum. Oha, 33 milyon öldürmüşüm. 166 hasar almışım. Kiting 117. Bu oyunu derece 25 252.505. Tamam abi. Çıkışta abi. 8 dakika. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da bitirmem lazım. İstiyorsanız her gün bir tane LOL Lost Attack çekmem. Her gün bir tane LOL çünkü bayıyor arkadaşlar. Çok geçince yani bayıyor harbiden. Onun için her gün çekiyorum. İstiyorsanız iki sefer çekerim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.